Selamlar, yeni videoma hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Çok önemli bir gelişme oldu ve birçoğunuzu yakından ilgilendiriyor. Beni de yakından ilgilendiriyor. O yüzden böyle video çekmek istedim. Videonun başlığında ve kapağında görmüşsünüzdür zaten. on beş yaşından küçüklere artık sosyal kullanım yasağı getirilecek. Düzenleme bu ay sonunda meclise girecek ve meclisten bu karar çıktıktan sonra Şubat ayı itibariyle on beş yaş ve altındaki kişiler sosyal medyayı kullanamayacak. Sosyal medyadan kastımız ne? En başı bu videoyu izlemiş olduğunuz platform YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, yani insanlarla etkileşime geçebilecek olduğunuz bütün sosyal medya hesaplarını on beş yaş ve altındaki çocuklar artık kullanamayacak. Benim bu videoyu çekme amacım bizim izleyen kitleyi, kitlemiz, izleyici kitlemiz zaten on beş yaş ortalamasına tekabül ettiği için birçok kişi artık e, YouTube'a giremeyecek. on beş yaş ve altındaki kişiler kendi adına bir hesapları olmayacak. Olsa bile artık hani her sosyal medyaya girişte telefon doğrulaması mı isteyecek, kimlik doğrulaması mı isteyecek? Çünkü böyle bir yasa e, yürürlüğe girdikten sonra mutlaka devlet bunu sert bir şekilde e, önlem haline getirecektir. Hani çünkü on beş yaşının altından insan madem açamıyorsa hesap, o zaman ne olur? Yaşını büyütür. Mesela kim ne anlayacak değil mi? Hani mesela sen e, diyelim iki bin on doğumlusun, iki bin on bir doğumlusun. Giriyorsun, doğum tarihini yapıyorsun iki bin, iki bin beş. Bunu nereden anlayacaklar? İşte o noktada kimlik doğrulaması sistemi gelirse, mesela bankalara veya başka bir yere üye olurken kimliğinizi okutmanız gerekiyor. Ancak o şekilde üye olabiliyorsunuz ve sonra doğrulamalar falan geliyor. Carçata sizi görüntülü arıyorlar. Görüntülü arayarak bunları yapabiliyorlar. E, bu durumda YouTube'un, Instagram'ın, Facebook'un bunların belki bir e, desteği gerekebilir bu kanun hakkında. Çünkü eğer devlet bu konuda eğer e, bu on beş yaş ve altındaki kişileri denetleme konusunda eksik kalırsa bu uygulamaların bu insanlar için hesap oluşturmak üzere bir e, önlem adı altında yeni bir sistem geliştirilebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü bu çok ciddi bir şey. YouTube'a girememesi bu kişilerin oldukça büyük bir olay. Hani insanlar hani oyunu oynamasa bile YouTuber'ları, yayıncıları zaten e, YouTube'dan izliyor. Hepsini geçtim, Instagram'da takılanlar, TikTok'ta takılan bir sürü çocuk var. O yüzden böyle bir önemli kararı sizlerle paylaşmak istedim. Hadi gelin hep birlikte bu haberin detaylarına bakalım. Neler söylüyor insanlar. Şimdi ilk başta haberi B P T'den gördüm. on beş yaşından küçükleri sosyal medya kullanamayacak. Düzenleme ay sonunda meclise gelecek. Bunu biraz daha araştırdım. Bir tane haber sitesine girdim. E, milli gazete nokta com'a. Burada bu haberi daha detaylı bir şekilde sizlerle inceleyelim. on beş yaşından küçükler Türkiye'de sosyal medya kullanamayacak. Düzenleme ay sonunda meclise gelecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş on beş yaş altı çocuklara yönelik sosyal medya düzenlemesinde son aşamaya gelindiğini açıkladı. Düzenlemeyle platformlara ciddi sorumluluklar yüklenmesi hedefleniyor. Şimdi bu sorumluluklar yüklendiği zaman insanların bu sistemi aşamaması için mutlaka çok güvenlik önlemlerinin alınması gerekiyor. Eğer on beş yaş altı insanların girememesini istiyorlarsa, ki böyle bir şey sunulmuş. Ben çok merak ediyorum nasıl olacak gerçekten. Bunun önüne nasıl geçecekler? Gördüğünüz gibi işte YouTube, TikTok, e, Twitter'da aynı şekilde, X yani.
Instagram, Facebook. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan kabine toplantısı sonrası soruları cevapladı. Çocuklara yönelik sosyal medya düzenlemesine ilişkin değerlendirmelere bulunan Göktaş, hazırlanmakta olan yasal düzenlenmenin odağında sosyal medya platformlarının sorumluluklarının yer aldığı vurgulandı. Şimdi ben şunu düşündüm. Hani buradaki amaç şu: insanlarla iletişime geçebilecek olduğunuz bir yer. Hani mesela Brawl Stars da mesela şu an aklıma geldi. Brawl Stars'ta insanlar çok rahat birbiriyle iletişime geçebiliyor. Hani bizim takipçilerimizden, klanlarımızdan veya topluluklarımızdan olan kişilerin zaten bir kısmı on beş yaş ortalamasında oluyor. Bu bütün her yerde geçerli. Bütün, neredeyse bütün oyunlarda. O yüzden acaba böyle bir uygulama onaylanır ve yürürlüğe girerse bu bu tarz oyunlara da gelecek mi acaba? Onu şu an merak ettim. Sosyal medya platformlarına yaş sınırı yükümlülüğü. Göktaş düzenleme kapsamında sosyal ağ sağlayıcılarına on beş yaşından küçük çocuklara hiçbir şekilde hizmet sunmama ve hesap açmama yükümlülüğü getirilmesinin planlandığını ifade etti. He. Yani şimdi şöyle, sen zaten bu olayı gerçekleştirdikten sonra mecbur on beş yaş altından hesap açamayacaksın. Buna zaten izin vermeyecek. Ama benim aklıma gelen soru şu. on beş yaşından küçük olan doğum tarihini on beş yaştan büyük seçen birisi çok rahat siteye kayıt olabilir. İşte bunun önü nasıl geçecek onu merak ediyorum. Ayrıca çocukların zararlı içeriklere maruz kalmaması için etkili filtreleme sistemlerinin zorunlu hale getirilmesinin önerildiği belirtildi. O zaman bu da on beş ve on sekiz yaş arası. Ee, Bakan Göktaş on beş yaş altına yönelik sosyal medya düzenlenmesini de içeren torba yasa taslağımızı bu ay sonunda mecliste ilgili komisyona sevk ediyoruz dedi. E, bu duruma seyirci kalamayız. Birçok ülkenin çocukları dijital risklerden korunmak amacıyla benzer adımlar attığını hatırlatan Göktaş, Avustralya'da on altı yaş çocuklara sosyal medya erişiminin yasaklandığını anımsattı. Yani Avustralya'da on altı yaş ve altı çocuklar sosyal medyaya giremiyormuş. Ben bunu bilmiyordum, yeni öğrendim. Ee, sosyal medya platformlarının çocuklarımızı ticari bir meta olarak kullanmasına izin vermememiz lazım. Bu duruma seyirci kalamayız. Biz bir buçuk senedir bu konuya çalışıyoruz. Uzmanlar, akademisyenler, sosyal medya platformları, sivil toplum kuruluşları ve en önemlisi aileler ve bizzat çocuklarımız ile bu konuda çalışmalar yürüttük. on beş yaş altına yönelik sosyal medya düzenlenmesini de içeren torba yasa taslağımızı bu ay sonunda mecliste ilgili komisyona sevk ediyoruz diyorlar. Valla bakalım, hani bekliyorum ben de nasıl bir şey olacak bu ay sonunda ortaya çıkacak bu olaylar. Çok önemli bir karar. YouTube artık hani sadece on beş yaş da değil, on yaşında, dokuz yaşında, hatta yedi yaşında, altı yaşındaki, yani ilkokul bire başlayan, anaokuluna giden kişilere bile YouTube zaten e, şey yapılıyor, izlettiriliyor aileleri tarafından. Burada olay hesap açamama üzerine gerçekleşecek. Mesela şimdi siz mesela ailenizin telefonunu kullandığınızda, annenizin telefonunu veya babanızın telefonunu kullandığınızda bir hesap açmadan zaten YouTube'a veya başka bir yere iletişim sağlayacaksınız. Acaba bunun da mı önüne geçecekler? Bunu düşünüyorum ben. Ee, ya da işte ne bileyim, özellikle ebeveynlere de bu konuyla alakalı bilgilendirmeler mi yapılacak? Hani böyle biraz daha işler büyürse mesela, e, hani bu yasa meclise girdi ama yine de insanlar, yani o on beş yaş ve küçük e, çocuklar bir şekilde yine girmeye çalışıyor, devam ediyor falan. Bunun da önüne geçecekler mi? Çok çalkantılı ve e, Önem arz eden bir konu bu. Benim de dikkatimi çekti. Vallahi bakalım, bekliyoruz. Bu ay sonunda girecekmiş. Şubat ayı itibariyle bu iş yavaş yavaş başlayacak. Roblox ülkemizde kapatıldı. Roblox'a girilmiyor. Başka başka uygulamalara da girilmiyor bildiğim kadarıyla, oyun uygulaması, ama şu an aklımda olan Roblox. Diğer tür işte e, PayPal var, onun da aynı şekilde girilmiyor. Hani ülkemizde bir şey yasaklanmak istenildiğinde bu çok rahat yasaklanıyor ve bununla alakalı pek bir önlem alınamıyor. Mesela Discord halen daha yasak. Roblox e, Mayıs ayında Türkiye'de bir tane şirket kurmuş. Roblox'un işte e, yetkilileri Türkiye'de bu Roblox, Roblox'un açılması için bir tane şirket kurduğu ortaya çıkmış. Bu da yeni ortaya çıktı bu arada. İşte o zamandan beri hala şirket e, kurulmuş bekliyor ve Roblox hala kapalı. Ve bu tarz olaylar yaşanıldığı takdirde biliyorsunuz ülkemiz bu tarz uygulamalara kısıtlama getiriyor ve kısıtlanıyor. Bu da işte e, YouTube, TikTok birçok şeyi içerisinde barındırıyor. Bunlar artık on beş yaş ve altına erişime açık hale getirilmeyecek. Ve e, böyle bir şey olduğunda eğer mesela diyelim mesela hani bu e, yasa yürürlüğe girdi ve on beş yaş ve altındaki kişiler bunu bir şekilde kullandı. Hani artık bunun sorumluluğunu zaten mesela bir çocuk on sekiz yaşından küçükse sosyal medyada olan sorumluluğu ailesi tarafından e, karşılanıyor bir günün sonunda. Hani o çocuk gidip ifadeye falan çağrılmıyor. Annesi veya babası şey oluyor. Hani bu durumda artık daha da mı bu olay ciddi bir hale gelecek? Hani izin verilmediği takdirde bu devam ediyorsa artık nasıl bir şey olur bilmiyorum. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Bizim kitlemiz, oyun oynayan kişiler zaten ortalama on beş on altı yaşlarında kişiler. Sınırda kalanlar, düşük olanlar veya az biraz fazla olanlar e, bu konuya olan hassasiyetini, e, düşüncelerini yoruma yazmayı unutmasın. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Bunu paylaşmak istedim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakalım ay sonu gelsin. Hep birlikte inceleyeceğiz, bakacağız. Brawl Stars oyunuyla alakalı artık hesap nokta com nokta tr sitesinden ürünler alabiliyorsunuz. Arama yerine Brawl Stars yazıyorsunuz. Ve ekranda görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass, Brawl Pass Plus, Pro Pass ve elmaslarınızı Apple Store veya Google Play olaraktan satın alarak hesabınıza temin edebilirsiniz. Gelen kodları iOS veya Google Android Market'te kullanarak hesabınıza Brawl Stars ürünleri alabilirsiniz. Videonun açıklamasındaki linkten giderek bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatayım. Ücretsiz bir tane rozet var. Yaklaşık beş gün süresi var bildiğim kadarıyla. Videonun açıklamasındaki linke tıkla. Ödülü al de. Bu rozete sen de sahip ol. Yan hesaplarının hepsini al. Çünkü beş gün falan süresi var. Çünkü kreatör sitesinde özel tanımlanan linkler var bize. Orada mesela beş gün yazıyor. Sen de bunu kısa sürede al ve hemen hesabında olsun. Yan hesaplarını da almayı unutma. Bütün arkadaşlarına gönder. Onlar da süre bitmeden alsın.